Evet, kakaoları alın.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft çekiyorum. Şu an Rüzgar'ın dünyasına gittim.
Kuzenlerle çekiyoruz.
Kuzenler ekibi çekiyoruz arkadaşlar. Bayağı bir eğlenceli olacağını düşünüyorum. Şimdi yüklenmiş mi?
Ana! Yüksekten atladım, bir canım kaldı.
Kana
Bana toprak
Haberiniz olsun.
bu sen misin?
versene, toprak. Birazcık toprak versene.
Ekstra yüksekten atladım. Siz atlamayın.
Balta verdim.
Toprak
Kana bir.
Teşekkür ederim.
Bir şey diyeceğim. Buradan uzaklaşalım. Burası güzel değil.
Bende toprak yoktu Rüzgar.
Aynen. Odunları güzel değil.
Rüzgar gel sana balta vereyim.
Buraya yakın bir yere yapalım. Çünkü burada karpuz
Yani kazma vereyim istersen.
Yolda giderken alın karpuzu.
Ben de
at.
Bir tane olsa bile yeter.
Bende 60 tane var. Çubuk at ya, çubuk. Çubuk.
Allah, ben de ölüyorum.
Ben çubuk yaparım sana.
Son anda hayata tutundu. Bu nasıl bir yapı ya?
Eğer sen ben
Havada uçan taş var. İnin aşağı inin. Gelin bak burada.
maden kazacak olduğum için.
Dikkat edin, ölebilirsiniz.
Ya benim yanıma.
Ben bayağı kakao aldım.
Benim yanıma gelin, kakao var. Ay, bambu var.
Her ağaçta var o.
ya
Bak.
Alın al.
papağan.
Bambu gel.
Ben uzaklaşacağım buradan.
Murat benim yanıma gel.
Açık bir alan bulmaya gidiyorum.
Orada bambu var. Şurada. Baktığım yönde.
Ben
Bak.
Evet
uzaklaşıyorum buradan.
Bütün karpuzları alın.
Rüzgar, sende kazma mı var?
Evet.
Evet, var karpuz.
Koyunu öldürmüşsün.
Kazma mı balta mı?
Balta. Çünkü ben odun kazıyorum.
Aa, papağan buldum. Gel.
O zaman bana da kazma kaldı.
Papağan gel. Papağanım oldu. Gel üstüme gel. Aynen.
Ya ben de papağan istiyorum.
Sırtında mı Eylül?
Sırtımda sırtımda.
Düşünce haber ver üstünde.
Kana bir eğilirsen düşüyor.
Arkandan değil mi? Çünkü onu ben eve götürmek istiyorum.
Aynen ya, eve götürüp kafes yapalım mı ona?
Aynen. Sırtında değil mi hala?
Ama ona kurabiye yedirme.
Ne oluyor?
Zehirlenir. Dur.
Sırtında mı lan? Sesi geliyor mu? Eylül takip et beni.
Kim kılıç istiyor kılıç?
Dur ben de papağan alacağım bir tane.
Rüzgar ben.
Gel.
Sana koyun öldüreyim.
Oha! Çita buldum. Çita.
Biz de onları koyun.
Rüzgar o kedi. Yaban kedisi.
Bir tane yünüm oldu.
Ver bana. Kılıç.
Önceden normal kedi.
Al.
Rüzgar bana kılıç ver. Ha tamam. Arkadaşlar Rüzgar'dan
Aa,
5 tane
kılıcımızı aldık.
Eylül gel beni takip et.
koyun var.
Bende de kılıç var zaten.
Dur ben
Ben bir de balta yaptım.
Şimdi arkadaşlar acıkmaya başladık.
Papağan yanımıza ışınlanıyor mu?
ışınlanır. Ama ışınlanmaz
O zaman ben...
Aha.
ışınlanmaz, yanlış bilgi.
Bunların inşallah.
Aha, papağan buldum.
Ben direkt ah.
Gel.
Heh. Eylül sırtında mı? Ha, takip ediyor beni, gel. Dur alayım sırtını. Heh.
Anam benim de papağanım oldu.
Ben de papağan bulacağım bir tane.
Yolda giderken ah karpuzları alayım.
Bambu dünyası.
Evet, karpuz
Bayağı karpuz var.
Ben bambu aldım.
Bunlar şimdilik yiyeceğimiz.
Ağaç ekeceğim ben. Evimin yanına.
Abi denize yakın bir yerde ev yapalım çünkü orada bir şey tutarız ya.
Balık.
Papağancık.
Bereketli başladı.
E tabi yani. Güzel orman.
Karpuzlardan yiyeyim de karnım acıktı.
Benim de karnım acıktı ama.
Bu ses ne ya? Cadı sesi geliyor.
Cadı sesi geliyorsa uzaklaş.
Bana
Yoksa papağanın sesi mi oluyor?
bana
O zombi sesi, bir yerde spawner var.
Spawner'ı kırabilir miyim?
Kana bu arada iki tane papağan sahiplenebiliyorsun.
Biliyorum.
3 tane 5 tane.
Çita bize saldırsa keşke.
İstediğin kadar sahiplen.
Neden?
Ne bileyim.
Evet.
Onunla dövüşmek istedim ben. Papağancım inşallah gelir.
Anca beraber kanca beraber.
Aa, bir tane daha papağan buldum.
Kaç tane odun çıktı?
Gel Eylül, bu senin olsun.
Dur dur dur.
Işından bana.
Hangi renkte?
Mavi.
Ay ben yanlışlıkla Night Baba ışınlandım.
Gel sen gel. Steve'im ben. Bak önümde uçuyor şu an. Bak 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 burada.
Bana ışınlan kim?
Ben ikinci sahipleneceğim, hiç kimseye vermeyeceğim.
Tohum atayım mı? Kakao tohumu.
Benim tohumum yok. Ay dur.
Ben oynayacağım. Ya rüzgar var şöyle güzel. Besleyemeyecek, ölecekler. Kazma yaptım.
Ben onu besledim ki o benim. Ama.
Oğlum tam beslememişsindir sandım ya.
Biliyorum.
Ben de papağan istiyorum. Benim papağanım kaçıp duruyor.
Benimkiler kaçmıyor.
Bu kırmızı kum ne? Şey oluyor mu? Cam oluyor mu?
Anne oyunda 3 tane papağanım var.
Aferin oğluma. O kimin ekranı?
Ben yeni şey
Niye çıkardınız? Neyin ekranı?
Kaan abim de oyuncak.
Telefon mu?
Sırf sen orada takıl.
Kız sana. Ne bileyim.
Papağan bulmuyor.
<laughs> Sen de papağan mı lan? Ne? Bulmaya çalışıyormuş.
Bana manyak diyemez.
Ben evimin yasını kurdum.
Kaç papağan.
Şimdi ev nereye yapalım? Hangisi? Taraf orman.
Ay, kahvelere kahvelere.
Ben yine uzaklaşacağım biraz.
Oraya teleport çekin. Kaç.
Kim yapmış kahveler?
Nereye?
Gördüm orada lokumlu mokumlu kafeler var.
O ev yapacağımız yere.
Daha ben buradan uzaklaşayım, buraya ev olmaz, burası güzel değil.
Kaçırım bir arayayım görüntülü.
Rüzgar 5-3 tane papağan buldum. Oha! Yarısını bıraktım size.
3'ü 5.
Eğer da yarısını sana falan bıraktım.
Game Mode'a geçmiş yapmış.
Yo.
Kaan abi bu Game Mode'a geç.
Hayır ben de. Ben de şaşırdım.
Game moda geçseydi gözüküyor. Murat şu moduna geçti.
Var.
5-3 tane buldum. Karşıma birdenbire tepeden yok gelir diyendiler.
Oo!
Açmıyor.
Bombadan da çabuk yapılıyor.
Ne iş arıyor acaba?
Evet.
Ay şu yeşil.
Rüzgar şöyle dediler. Eğer o yeşili ben saydım.
Bak bakalım.
Ha.
Evet, o yapımı yaptı arkadaşım.
Rüzgar şöyle dediler. Yuhumuz gelir biz geldik dediler.
Hep Evet.
Kaan abi sana ışınlandım.
Ben geldim.
Yuhumuz gelir, yuhumuz gelir.
Neden?
Bizizdir.
Lan! Allah seni etmeye Eylül.
Oo.
Kaan abi bak kaç papağan var.
Nereden arkadaşın sen?
Oha!
Herkes papağan görünce şaşırıyor oğlum.
Bu da en güzel yeri.
Okuldan arkadaşım. Ortaokuldan. <laughs>
Oğlum papağan yarışmasına mı girdik
Ortaokuldan. Evet.
Ha evet, buraya
la?
Ortaokula gidelim onu ben.
yapalım.
Hayır buraya da değil. Daha uzak.
Ben bitiremedim daha. <laughs>
Bir yağmur kapatsın.
Ben gidiyorum hala daha.
O kazma lazım bana.
Gidiyorum.
O.
Oo.
Sizde de yağmur yağıyor mu?
Neyse de ilk defa varınca inşallah.
Yağmuru kapat Rüzgar.
Benim 4 papağanım oldu.
İki tane ocak yapalım.
İnşallah. Hep bana desteklenmeyen mesaj yolluyor.
Kim bu?
Rüzgar benim 4 tane papağanım var.
Karpuz ben gidiyorum. Başka bir şey yok.
Benim mesajları, benim telefonum reklam ya da yani.
Benim 2,5 stack var.
Ekran görüntüsü aldı.
Ney?
<laughs> Göndereyim sana da.
Kapı.
Şu dağların arkasına mı gitsek? Ben gidiyorum. Papağanım gelir nasıl olsa.
Tamam.
Hadi bize ışınlanın. Rüzgar. Murat.
Kana ben papağanlarıma yuva yaptım.
Alo. Ne yapıyorsunuz teyze? İyi yılınız kutlu olsun, sağlıklı olsun. <laughs> Sağ
Sen git, sen git.
ol. İnşallah. En başı sağlık. Nasıl?
Evet arkadaşlar video bitsin.
Hadi görüverelim oğlum.